Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Âl-i İmrân suresini okumaya devam ediyoruz. Rabbimiz bu surede bizlere İmran ailesini tanıttı. Böylece bu aileyle ilgili en doğru bilgileri Rabbimizden öğrendik ve ardından da Medine'deki hem Yahudilerin hem de Necran'dan gelen Hristiyanların Peygamber aleyhisselam ve Müslümanların üzerindeki yanlış etkilemelerini Allahu Teala engelleyecek bir metot da öğretti onlara. Yani onlara karşı nasıl bir savaş verecekler, düşüncelerine karşı nasıl bir duruş gerçekleştirecekler, bunu da öğretti. Ve hem onlara bir çağrı oldu bu, hem de Müslümanlara bir iman oldu. Şu anda Rabbimizin kitabında bir tartışmanın hemen ardından o Medine'deki Yahudi ya da Hristiyanların tavır bozukluklarını Allahu Teala bize izah ediyor, açıklıyor. altmış dokuzuncu ayet-i kerimede kalmıştık. وَاتَّ طَائِفَةٌ مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ. Rabbimiz bizlere ehli kitaptan bir zümrenin arzularını, onların isteklerini söylüyor. Ehli kitaptan bir taife var ki onlar istiyorlar lev yudillunekum, sizi saptırmak, yoldan çıkarmak, hedefi bozmak istiyorlar. İmanın önüne engel olamadılar. İnsanların Müslüman olmasını engelleyemediler. Engelleme bölümünü beceremediklerinde onu bozma yöntemini tercih edeceklerdi. Şeytanın bu noktada iki tavrı var çünkü. İnsanların Müslüman olmasını önce engellemek ister. Eğer bunu başaramazsa, hiç olmazsa onların yollarında eğrilik, büğrülük oluşturmak ister. Ehli kitaptan bir grup da bunu arzuluyor. Anladı ki Müslümanlardaki kararlılık çok güzel, çok özel. Bunun önüne geçemeyecekler. Bari onların sapmalarını, yanlışa düşmelerini, kafalarının karışmasını arzu ettiler. Ama bunu yaparken وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, ancak kendilerini bozuyor, saptırıyor, yanlışa kendileri düşüyorlardı. Hem de bu işin şuurunda değiller. Bilmiyorlar, anlamıyorlar. Aslında başkalarını saptırmak için uğraştıklarında kendileri sapkınlık içerisinde bocalayıp kalacaklar. Hem dünya hayatta rezilliğe ulaşıyorlar, hem de ahirette şiddetli bir azap onları bekleyecek.
İşte bu noktada Allahu Teala direkt onlara bir seslenişle özellikle bir çağrıda daha bulunuyor. Ya ehlel kitap, ey kitaplılar, ey kitap ehli, lime tekfurune bi ayatillah. Niçin Allah'ın ayetlerine karşı kendinizi kapatıyorsunuz, inkarcı oluyorsunuz, kafirleşiyorsunuz? Ve entum teşhedun, hem de bile bile şahit olup dururken siz vahyin inişini gördünüz, bildiniz, kitaplarınızda bunlar var. Şimdi yine önünüzde bir başka vahiy gelişi, bir başka kitabın hayata uygulanışı söz konusu. Bunun şahidisiniz, bunu gözlüyor, gözlemleyebiliyor, bunu biliyorsunuz. Buna rağmen bu bilgiler sizde olduğu halde niçin Allah'ın ayetlerine karşı nankörlük yapıyorsunuz? Lime tekfurune bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini neden inkar ediyorsunuz? Allah'ın ayetlerine karşı gözlerinizi, kulaklarınızı, duyargalarınızı niçin kapatıyorsunuz? Bilirken niçin bilmez bir tavra düşüyorsunuz? Bir noktası bu. Bir noktası şu olabilir, Allah en iyisini bilir. Sizler olayın şahidi olduğunuz halde niçin hakkın üstünü örtüyorsunuz? Peygamberin sözünü kapatmaya çalışıyorsunuz. Allah'tan gelen vahyi insanlar duymasın için bir çabanın içinde veya da onu anlamasınlar, kavramasınlar diye bir gayretin içindesiniz. İşte önünüzde bir gerçek. Açın ve okuyun. Anlayın ve yaşayın. Böylece hem dünyanız güzel hem ahiretiniz cennet olacak. Ama neden böyle bir tavır? Kitaplıysanız, kitabı bilenlerdenseniz, peygamberi bilen ve peygamberi sevenlerdenseniz, işte peygamber, işte peygamberin getirdikleri. Neden onu örtüp kapatıyorsunuz? Sonra Allahu Teala bir kez daha soruyor. Ya ehlel kitap, ey ehli kitap, lime telbisunel hakka bil batıl. Hakla batılı niçin karıştırıyorsunuz? Neden hakkın üzerine bir batıl örtüsü koyuyor, hakkı batılla elbiselendiriyorsunuz? Ve tektumunel hakka ve entum ta'lemun. Hem de bile bile siz hakkı neden gizliyorsunuz? Birinci bölümde yani yetmişinci ayet-i kerimenin sonunda ve entum teşhedun dedi Rabbimiz. yetmiş birinci ayet-i kerimenin sonunda da ve entum ta'lemun dedi. Biliyorlar, şahitlikleri var, anlıyorlar ama bile bile lades pozisyonunda onlar bildikleri halde bu gerçekleri böylece örtüp kapattılar. İki şey var. Bir, hakkı batılla süslemek, hakla batılı birbirine karıştırmak, hakkın üzerine bir batıl giysi giydirmek ya da batılı hak ile tanımlamak. Böylece insanlar hak diye batılı satın alacaklar. Böylece bir karıştırma, diğerinde de hakkı gizleme var. Demek ki ehli kitabın üç oyununu öğrendik. Üç metodunu öğrendik. Birinci metot, kendileri için ve başkaları için Allah'ın ayetlerini örtmek. İkinci metot, hakla batılı karıştırmak. Ve üçüncü metot, hakkı gizlemek, doğruların insanlara ulaşmasını engellemek.
Başarabiliyorlarsa Allah'ın kitabını örtecekler. Başarabiliyorlarsa Hakka dönük olan kalpleri, gözleri, dimaları kapatacaklar. Bunu başaramadılarsa eğer doğru cümlelerin içerisine yanlış koyacaklar. Ya da yanlışı doğruymuş gibi poşetleyecekler ve insanlara sunacaklar. Hak diye, güzellik diye, gereklilik diye, Allah da bunu ister, peygamber de bunu sunar diye batıl olan işlemleri hak cümlelerle söylemeye gayret edecekler. Konuşmalarının başına ayet, sonuna hadis koyacaklar, ortasını kendi dünyaları, kendi düşünceleri, kendi ideolojileriyle süsleyecekler. Böylece insanlar bunu haktan bilecekler. Oysa haktan değil, hakka batıl elbise giydirmişler, batılı hak kelimelerle tanıtmışlar. Eğer bunu da başaramazlarsa o zaman hakkı gizleyecekler, söylemeyecekler. Dilleri tutulacak, söyleyemeyecekler, söylemeyecekler. İnsanlar doğruyu onlara so- soracak ama söylemeyecekler. Geldiler garibanlar, yani onların dininden olan ve bu yeni durum, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehirlerine gelmiş. Bir peygamber var şehirlerinde. Kitap iniyor ona gece gündüz. Ve bunu bilen, bunu gören, bunu duyan gariban diyebileceğimiz ümmiler, okuması yazması olmayan, kitaptan kalemden haberi olmayan insanlar geldiler alimlerine sordular. Nedir bu? Necedir? Onlar sustular, ketum davrandılar, gizlediler. Oysa biliyorlardı. Oysa anlıyorlardı. Bu söz Allah'tandı. Bu elçi peygamberdi ama onlar bunu gizlediler. Böylece insanları tereddüt içinde kalmasını sağladılar. Devam ediyor Rabbimiz ve onların projelerini, düşmanlıklarında hangi metotları izleyeceklerini bize izah ediyor. Böylece biz bugün de bugünkü dünyadakileri kavrama noktasında sıkıntı çekmeyeceğiz. Elinde kitap olan insan hem kendi imanını oluşturmada hem de düşmanını kavramada sıkıntıya düşer mi hiç? Rabbimiz neyi nasıl yaşayacağımızı bize hidayet ediyor, gösteriyor. Bununla beraber düşman karşısında neler yapabileceğimizi de bize öğretiyor. İşte onlardan bir grup. وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ. Ehli kitaptan bir taife dedi ki: آمِنُوا بِالَّذ۪ي اُنْزِلَ عَلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Dehşet bir oyun. Gerçekten hani şeytan bile düşünmez denilen türden şeylerden. Onlardan, ehli kitaptan bir grup dedi ki, iman edin günün başlangıcında ya da görünür kısmında deyin ki biz mümin olduk. Sonra günün sonuna doğru deyin ki biz vazgeçtik, olmadı, döndük. Böyle bir metot izleyecekler. Allah'tan gelen bilgiyi onlar bu şekilde yok saymak derdindeydiler.
Düşünün, bir şehir Medine, Peygamber aleyhisselam var, Müslümanlar var ve Yahudilerden birisi geliyor ve diyor ki ben bu Allah'tan gelen bilgilere, bu kitaba iman ettim. Bunu açıkça insanların bolca olduğu bir noktada söylüyor. İmanı söyleyince Müslümanlar seviniyorlar. Böyle okumuş yazmış bir adam, böyle bilge bir zat, dinden, imandan, peygamberden anlayan birisi. İşte bizim gibi olmayan, biz garibanlarız, biz rençberleriz, biz işçileriz, biz iman ettik ama bu adam da iman etti. Böylece bu adamın iman edişi onların kalplerinde bir sevgi oluşturdu. İmanlarına zaten güvenmişlerdi. Bununla beraber yeni bir Müslümanın hem de böyle bilge bir adamın imanı onları şereflendirdi, hoşlarına gitti. Yahudilerin zihniyetleri böyle işliyor. Yani böyle bir projenin adımındalar. Sonra günün ahirine doğru, sonuna doğru ya da birkaç gün sonra bir, bir ara diyor ki baktım, araştırdım, beğenmedim, yanlışlıklar var, çelişkiler var. Bu din Allah'tan gelmiş olamaz. Bu peygamberin iddialarında tutarsızlıklar var. Beğenmedim deyin ve dönün. Böylece soru işaretleri, kuşkular oluşacak kalplerde. İnsanlar diyecekler ki bu adam iman etmişti, çok samimiydi, bu dine girmişti. Demek ki bir bildiği var, bir anladığı var. Böyle söyleyen adam böyle yapıyorsa mutlaka bu değişiklikte bir şeyler var diye etkilenecekti. Bunu yapanların özellikle önemli yerlere oturmuş kimseler olduğunu düşünürsek iş biraz daha vahimleşiyor. Yani okunan bir adam, belki köşesindeki yazılar insanlar tarafından değerlendiriliyor. Sözleri kitleleri etkileyen kimseler iman ettik diyorlar, kabul ettik ama sonrasında yine ayrılıveriyorlar ve diyorlar ki olmadı. Rabbimiz onların bu projelerini açıklıyor. Bakın onlar böyle yapacaklar. Yaptılar. Böyle yaptılar ve böyle de yapacaklar. Yapmaya devam edecekler. Müslümanlar ayık olun. Birilerinin Müslüman olması ancak o adamı şereflendirir. Onu güçlü kılar, onu aziz eder. İslam bundan bir izzet bulmaz. İslam zaten azizdir. Çünkü bu kitabı indiren aziz ve hakim olan Allah'tır. Hikmetlerle dopdolu bir kitap indirmiştir. Bu kitap kimin gönlüne düştüyse o gönülde hikmet oluşur, izzet ve şeref oluşur. Öyleyse biz insanların Müslüman olmasıyla sadece o Müslümanlar adına seviniriz. Ne güzel, cehennemden bir kişi daha kurtuldu deriz. Ama bize bir şey katmaz bu. Müslüman ayık olacak. Birilerinin girmesi çıkması, bizi kabul etmesi, reddetmesi, onaylaması önemli değil. Çünkü ben kitabı indirene teslim olmuşum ve dolayısıyla onun dediği doğrudur. Başkasının onayına ihtiyacımız yok.
Devam ediyor ehli kitap kimselerin düşmanlıkları ve projeleri. وَلَا تُؤْمِنُوا اِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ. Ancak sizin dininize uymuş olan kimselere iman edin. Birbirlerine sıkı sıkıya da bu taraftarlığı empoze ediyorlar. Aman kime güveneceksiniz? Kime iman edeceksiniz? Ancak sizden olanlara. Sizden olanları dinleyin. Onların görüşlerini okuyun. Onlarınkini değerlendirin. Sizin ekibinizden, sizden bir rozet taşıyan kimseler sizdendir. Başkalarına kulak vermeyin. Ancak onun dinine, onun hayatına onay verin. Onu izleyin, onun peşi sıra gidin. Böylece bir taassup, böylece bir dar alan oluşturdular ve orada yürüme kararlılığını birbirlerine sürekli vurguluyorlar. Aman başkasını dinlemeyin. Sizin dininizden olmayanları dinlemeyin, onları izlemeyin dediler. Rabbimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şu sözü söyletiyor şimdi. Hemen onların cümleleri devam edecek. Yahudilerin yapıları bir daha bir daha söylenecek ama Allahu Teala hemen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şunu dedirtiyor. Kul de ki innel huda hudallah. De ki hidayet ancak Allah'tandır. Ancak Allah'ın yol göstermesi yoldur. Başkası yol olmaz. Siz kendinizi bir kaynak gibi kabul ediyor, İnsanlara da kendinizi böylece tanıtıyorsunuz. Yolu Allah çizer. Cennetin yolunu da, hayatın mutluluk yolunu da Allahu Teala bilir. Kılavuzumuz ancak onun kılavuzluğuyla gerçekleşebilir. Yolların, bütün yolların sahibi Allah'tır. Dünyadaki yollar, havadaki, karadaki, sudaki yollar nasıl onunsa, görünen ve görünmeyen bir hayatın da tüm planlaması Allah'a ait. Hidayet Allah'tandır ve hidayet ancak ondan istenir. Onun yollandırmasıyla yola gidilebilir. Bu aradan sonra, yani yanlışlar var, konuşmalar devam ediyor. Allahu Teala bize onlardan alıntılar yapıyor ve hemen de araya bu cümleyi koydu. Hidayet Allah'ındır. Allah'tan yol bilinir, başkasından sorulmaz. Fakat Yahudilerin cümleleri tekrar kaldığı yerden birbirlerine olan fısıldaşmaları kaldığı yerden devam ediyor. En yu'te ahadun misle ma utitum ev yuhaccukum inde rabbikum. Size verilenin bir benzeri birine veriliyor ya da Rabbinizin katında onlar size karşı deliller getiriyorlar diye mi? Hidayet Allah'tandır. Öyleyse sizin bu telaşınız neden?
Neden Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme karşısınız? Yoksa en yu'te ahadun misle ma utitum ev yuhaccukum inde rabbikum. Yani Rabbinizin katında bir delil getirmesinler diye mi? Yoksa size verilen bir benzeri ona verildi diye mi? Haset ve fesattan dolayı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme karşı çıktılar ve ona indirilen kitabı reddettiler. Sırf kıskançlıklarından dolayı. Oysa kul de ki innel fadle biyedillah. Fazıl Allah'ın elindedir. Kimi üstün kılacaksa o belirler. Nimetini kime tattıracaksa o belirler. Hidayetini kime verecekse o belirler. Ve Allahu Teala tarih boyunca peygamberlerini İshak Aleyhisselam'ın soyundan gönderdi ve onlar bununla şereflendiler. Ve şimdi de İsmail Aleyhisselam'ın soyundan bir peygamber, son elçi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse Allahu Teala oraya da oraya da fazlını verendir. Bunun tartışması size düşmez. Bunun kararı da sizin değil. Size düşen sadece teslim olmak. Yu'tihi men yeşâ, Allah dilediğine veriyor ve çünkü Allah vallahu vasi'un alim. Allah vasi'dir, geniş bir rahmete ve bilgiye sahip olandır, alimdir ve her şeyi bilendir. Dünya insanlarının hepsi tek taraflı ya da bölgesel bakışlara sahip. Bilgileri kısır ama Allahu Teala geniş bir bilgiye, bir lütfa, ihsana sahip. Ve Allah her şeyi biliyor, geçmişi ve geleceği. Kime neyi ne kadar vereceğini bilen de Allah'tır. Yahtassu bi rahmetihi men yeşâ vallahu zül fazl azim. Ve o Allah kime dilerse rahmetini tahsis eder. Allah büyük lütuf ve ihsan sahibidir. Rabbimiz kime nimetini tattıracak, kime ne kadar verecek bilendir. Rahmetini kime hususileştirecek Allahu Teala bilmektedir ve Allah büyük fazıl sahibidir. Bu ayetler müminlerin gönüllerinde bir imanı yeşerttiği gibi şereflerini de çoğalttı. Şu şekilde Rabbimiz imanı gönderiyor. İmanı göndereceği, kitabı göndereceği elçiyi de seçiyor ve o elçiye iman edenler de işte hemen oradalar. Dolayısıyla bu imanı tercih etmekle Rabbimizin de nimetini tatmış oluyorlar. Dolayısıyla Rabbimiz rahmetini dilediğine verir bölümündeki bu güzelliğe ulaşan Müslümanlar bununla hem kalplerindeki sevinç arttı. Demek ki Allah'ın fazlına ulaştılar. İman etmek Ve imanın gereğince bir hayat yaşamak çoğu zaman bir kahır oldu, sıkıntı oldu, fakirlik oldu, ızdırap oldu, kovulma, sürgün oldu. Bununla birlikte Rabbimizin seçkinliği onlara ulaştı. İman etme şerefine erdiler. Bu büyük bir fazıldır. Azim bir iş bu. Dolayısıyla buna ulaşan müminler bu ayet-i kerimeyle sevindiler. Ve Yahudilerin ve Hristiyanların Allah'ın kitabını, dini, imanını, peygamberi bildikleri halde reddeden kimselerin düştükleri pozisyon çok daha kötü. Onlar seçkin olmayı tercih etmediler. Mevla oysa onlara da bu izni verdi. Buyurun dedi, gelin. İşte yaşayacağınız hayat budur. Hanif olun, Müslim olun, müşriklerden olmayın. O zaman siz de güzel olacaksınız. Rabbimiz bu çağrıda bulundu ve fakat onlar bunu kabule yanaşmadılar. Kendi aralarında sadece siz size uyanları dinleyin, başkasına iman etmeyin diye de birbirlerine kötülüğü empoze ettiler. Haset onlar yüreklerini yaktı ve böylece geri düştüler. Aynı şeytanda olduğu gibi. Ama ehli kitabın tamamı böyle değil. وَمِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ اِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ اِلَيْكَ. Ehli kitaptan öyle kimseler de vardır ki sen ona bir kantar dolusu para pul versen, emanet bıraksan o onu sana geri öder, geri verir. İman insanda bir güvenlik oluşturuyor. Ehli kitabın içinde de böylesi bir emanet duygusuna sahip olanlar var. Onlara bir kantar emanet etsen onlar bunu sana geri öder. Çünkü onlar yüreklerinde imana bir kapı araladılar. Ve mümkün ki onlar bugün iman etmiyorsa yarın imana yanaşacaklar. Ama bir de ve minhum men in te'menhu bi dinarin la yu'eddihi ileyk illa ma dumte aleyhi kaime. Bir de ehli kitabın içinde öyleleri var ki onlara bir dinar bile emanet olarak bıraksan onu sana ödemez illa tepesinde dikilmedikten sonra. Varacaksın tepesinde haydi haydi param sana emanet etmiştim geri ver bana diye onun üzerinde durmadıkça sana bunu geri teslim etmez. Bu nedendir? Niçin emaneti vermez böyleleri? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْاُمِّيِّينَ سَبِيلٌ. Şunu demelerinden dolayı, şu söyleyiş, şu düşünce, şu anlayış onlarda yer buldu da ondan. Diyorlar ki ümmiler, bununla kastettikleri ya cahil Arap dünyası ya da özellikle Müslümanlar, ümmi peygambere uymuş olan müminler, şunlar üzerinde bizim için bir yol yoktur. Serbestiz. Onlara dilediğimiz gibi davranabiliriz. Onlar bizden değildirler. Onlar kitaptan anlamazlar. Ahireti bilmezler. Dolayısıyla biz bunlara dilediğimiz gibi davranabiliriz. Onları sömürebiliriz, ezebiliriz. Emanetlerini geri vermeyebiliriz. Tamam, onlara karşı hiçbir sorumluluk yok üzerimizde.
derler. Bu anlayış bugün de devam etmektedir. Yeryüzü dolusu insanı eziyet ediyorlar. Üzerlerine bombalar atıyorlar. Çoluk çocuklarını yok etmeye çalışıyorlar. Eğitim sistemleriyle işlerini bitiriyorlar ve dert değil, onlar adam bile değil onların gözünde. Bunlara karşı bizim üzerimizde bir sorumluluk yoktur. Bunlar için dilediğimizi yapabiliriz düşüncesindeler. Tarih bunu göstermiş ve bu da devam ediyor. وَيَقُولُونَ ve yine diyorlar ki alallahil kezib. Bu söylemleri, bu sözleriyle Allah'a yalan iftira atıyorlar. Allahu Teala'nın onlara söylemediğini Allah söylemiş gibi kabul edip bir hayatı tutturuyorlar. Hem de وَهُمْ يَعْلَمُونَ bunlar bile bile bildikleri halde gerçeği Allah hakkında yalan söz söylemeye devam ediyorlar. Allah'ın demediğini demiş gibi kabul ediyorlar ve Allah'ın dediklerini ise örtbas ediyorlar. Bu ayet-i kerime ile birlikte tekrar şunu söylemekte herhalde bir beis olmaz. İman varsa müminde emanet vardır onda. Dolayısıyla emaneti olan kimsede bir iman, imanı olanda da bir emanet olacaktır. Yani güvenilir kimse mümindir. Müminliğe teşne bir yüreği, kalbi, kişiliği vardır. Ben müminim diyen bir adam öyleyse kendisini mutlaka güvenilir kılmalıdır. Güvenliği olmayan, insanlara karşı yalan, sahtekarlık, sömürme gibi özellikler olan bir kimsenin müminliğinden bahsetmesi ne kadar anlamsız. Rabbimiz şöyle devam ediyor. Ayet yetmiş altı. Bela men evfa bi ahdihi vetteka fe innallâhe yuhibbul muttaqin. Yo, öyle değil. Kim ki sözüne vefalı olur ve Allah'a karşı gelmekten sakınır, takvalı olur. Fe innallâhe yuhibbul muttaqin. İşte Allah böyle müttaki olanları sever. Allahu Teala zalimleri sevmediğini beyan etmişti. Şimdi bu ayette de müttakileri sevdiğini beyan ediyor bizlere ve özellikle şu iki özelliğe vurgu yapılıyor. Bela men evfa bi ahdi. Kim ki Allah'a söz vermiş ya da insanlara söz vermiş, ahdine vefalı olan kimse bir de takvalı da olursa Allah'a karşı gelmekten sakınır, titizlenir, dinini bozmaz, Rabbi ondan ne istediyse onu gerçekleştirirse Allah böyle olan kimseleri sever. Demek ki kendisine bir kantar emanet edildiğinde onu geri ödeyen kimse bir güzelliğe sahip. Kendisine verilen emaneti korudu. Ahdini, sözünü yerine getirdi.
Ama bir de takvalı olursa, Allah'a karşı gelmekten sakınır, mümince bir tavrı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ona öğrettiği şekilde yaşarsa, işte o zaman Allah onu sever. Çünkü o müttakilik yolunda yürümüştür. Fe innallahu yuhibbul müttakin. Allah müttakileri sever. İnnellezîne yeşterûne bi ahdillâhi ve eymânihim semenen kalîlâ ulaike lâ halâka lehum fil âhireti ve lâ yukellimuhumullah ve lâ yanzuru ileyhim yevmel kıyâme ve lâ yuzekkîhim ve lehum azâbun elîm. Ya Rabbi sen koru. Ama insanlardan öyleleri var ki, bir de şöyle yapanlar, Allah'a verdikleri sözü sattılar, dünya karşılığında boşa çıkardılar ve hem de bir yeminleri vardı, sözleşmeleri vardı, ucuz paraya, az bir değere değişiverdiler. İşte onlar için bir pay yok ahirette, cennette bir nimet yok, cennette onlara bir köşe yok. Allahu Teala onlarla konuşmayacak ve kıyamet günü onların yüzüne bakmayacak ve onları temize çıkartmayacaktır. Onlara ancak elim bir azap vardır. İki ayeti beraber değerlendirelim. yetmiş altı ve yetmiş yedinci ayet. yetmiş altıncı ayette bir kişilik var. Ahde vefalı. Allah'a verdiği sözü yerine getiriyor. Yani İyyâke na'bud ve İyyâke nesta'in demiş, bunu yerine getiriyor. İnsanlara verdiği sözü yerine getiriyor. Ne zaman dediyse, ne şekilde dediyse, ne kadar dediyse onu da yapıyor. Söz bağlayıcı onun için. Takvalı oluyor. Tamam. İşte bunlar için cennet var zaten. Öte yandan Allah'a söz vermiş. Yeminler ortaya koymuş ve bunu da ucuz değerler için, üç kuruşluk dünya hayatı için, basit kariyer için, bir koltuk kanepe için, oturacağı bir nokta için satıvermiş, değiştirivermiş bir dünyalık adına. Çünkü Allah'a verilen söz hangi dünyalıkla değiştirilebilir ki? Allah'a verilen söz karşılığı cennet olan bir sözdür. Öyleyse insan kulluk sözünden vazgeçmez. Allahu Teala'nın kendisinden aldığı bu sözü kesinlikle iki paralık yapamaz. Ama onlar yaptılar, dünya ile değiştirdiler. Kendilerine onca bilgi geldiği halde Musa Aleyhisselam'dan bu yana tüm peygamberler onlara apaçık çağrılarda bulunduğu halde, nice sözler kendilerinden alındığı halde, özellikle Yahudi dünya ama sonra Hristiyan dünya sözlerini boşa çıkardılar, yeminlerini yok saydılar, ucuz değerlerle değiştiriverdiler. İşte böyle yapanlar için artık bu bizim için de bir uyarıdır. Eğer siz Müslümanım diyenler, siz de bu yanlışa düşerseniz, bakın karşılık nedir? Onlara kıyamet günü hiçbir pay yok.
Hesap gününde onlara hiçbir yardım söz konusu değil. Cennetten hiçbir nimet tattırılmayacak onlara ve bir de tüm bunların ötesinde Allahu Teala onlarla konuşmayacak. Onlara rahmet nazarıyla kıyamet günü bakmayacak ve onların günahları da temizlenmeyecek, temize çıkartılmayacak onlar. Bir de onlara velehum azabun elim, elim bir azap var. Bu gerçekten katmerli bir azaptır. Biraz önce Allahu Teala'nın onlara şedid bir azap var deyişi vardı. Şimdi Allahu Teala elim bir azap var diyor. Ama onun öncesinde cennetten mahrum oluş, cezalandırırken bile Allahu Teala'nın onlarla konuşmaması, rahmet nazarıyla bakmaması ve temize çıkartmaması, yardımsız kalmaları. Oysa bu dünya hayatta onların da belki ibadetleri, kullukları vardı. Tesbihleri vardı, oruçları vardı. Kendilerine göre bir din yaşıyorlardı. Ama onlar bunu sattılar, boşa çıkardılar. Allah da kıyamet günü onların yüzüne bakmayacak. Onları rahmet nazarıyla değerlendirmeyecek ve temizlemeyecek. Rabbim böyle olmaktan bizleri muhafaza buyursun. Kitabımızda Âl-i İmrân suresinde Yahudilerin ve Hristiyanların, yani ortak isimleriyle ehli kitabın müminlere karşı olan tavırları, kitaba ve Allah'a karşı olan düşmanlıkları bize anlatılıyor ve Müslümanların da kendi şahsiyetlerini bu noktada ayarlamaları emrediliyor. Biz kimlerdeniz, kimler gibi olmalıyız, hangi refleksleri ortaya koymalıyız? Bu yeniden bize öğretiliyor, belirtiliyor. Rabbim doğruyu yaşamayı bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.